İyi akşamlar dostlar. 26 Ocak 2024 seans biter bitmez 18.33'te kamuya aydınlatma platformuna Batı Söke, Söke Çimento Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nden sermaye artırım işlemine ilişkin bildirim haberi geldi arkadaşlar. Peki bakalım küçük yatırımcının sevdiği mi sevmediği mi? Kayıtlı sermaye tavan içinde bedelli sermaye arttırımı arkadaşlar. Ne yapıyordu? Küçük yatırımcı bunu sevmiyordu arkadaşlar. 400 milyon liralık mevcut sermayesini 1 milyar 600 milyon TL'ye çıkaracak gözüküyor. Baktığımız zaman arkadaşlar %300'e tekabül ediyor arkadaşlar. Tabi ne diyor? Satılan payları diyor. Hemen okuyalım. Taahhüdüne ilişkin, satılamayan payların taahhüdüne ilişkin açıklama. Ana ortaklık Batı Çim paylarının satılamayan kısmının tamamının bedelleri tam ve nakden ödenerek satın alacağı yönünde taahhütname verilmesi yönelik karar alınmıştır diyor. Şimdi zaten burada yönetim kurulu toplanmış. Ne zaman toplanmış? Tabii ki bugün 26 Ocak'ta toplanmış. Yemişler, içmişler, konuşmuşlar ve demişler ki arkadaşlar hemen bakalım. Herhangi bir ikisini atacağı müşterek imza ile şirketimizi temsil etmenin yetki verilmesini demiş. Yani burada sermaye artırımla ilgili bir sürü kuruma, SPK'ya, Borsa İstanbul'a, Merkezi Kayıt Kuruluşu'na, Ticaret Bakanlığı'na, Kamu Aydınlatma Platformu'na ve ilgili diğer tüm resmi kurumlara başvurmak için arkadaşlar Sabit Aydın'a, Gülen Candaş'a, Ömer Çağdaş Selvi'ye şeklinde yazmışlar. Bunlara yetki verilmiş diye. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.